Herkese merhabalar gençler. Ben Ertan Çalışkan. Yaklaşık on yıldır geziyorum ve on yıldır da gezip gördüğüm yerleri sizlere aktarmaya çalışıyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz bir iki hafta önce Malezya'ya geldim. Ondan öncesinde Tayland tarafındaydım. Tayland'ı geziyordum. İki haftadır da Malezya'yı geziyorum. Bugün size biraz Malezya hakkında bahsedeceğim. Malezya benim gördüğüm en enteresan yerlerden biri. Neden? Çünkü zenginle fakirin o kadar büyük bir uçurumu var ki bir yerde böyle Lamborghini Urus'lar gezerken bir anda o Lamborghini Urus'un iki yüz metre ilerisinde yerde yatan bir insan görmek, bir homeless görmek çok normal. Gece olduğunda şehir parıl parıl parlıyor. Yani her yerde yüksek, büyük binalar vesaire. Ben de bu zenginle fakir uçurumlarından <laughs> nasibimi aldım. Nasıl nasibimi aldım? Önce günlük elli T L olan bir hostelde kaldım ve kaldığım hosteli gördüğünüzde inanın şok olacaksınız. <laughs> Burada gerçekten kalıyorlar mı diyeceksiniz ve ben orada üç gece kaldım arkadaşlar. Şimdi de üç günüm doldu. Kendimi daha lüks, daha nezih, daha temiz bir yere attım. Önce gelin lafı çok uzatmayalım. Günlük elli T L olan hosteli şöyle bir inceleyelim, izleyelim efendim. Hiç vakit kaybetmiyoruz. Direkt hostel tanıtımına geçiyoruz. Öncelikle şu anda hostelin terasındayım. Arkamda biri var lan. Hostelin terasındayım. Size terastan başlayayım göstermeye. Gençler hakikaten Malezya'da bütün binalar böyle dev gibi. Her yerde koca koca binalar. Burası da kaldığım hostelin terası. Az önce sanırım bir fare gördüm. Burada bir çamaşır makinesi var. Yıkadığınız çamaşırları buralara asabiliyorsunuz. Şimdi geçelim alt kata. Odalar için size bir kart veriyorlar. Aslında teknolojik de bir hostel. Ama yatakları vesaire hakikaten çok enteresan. Bildiğiniz böyle kafeste yaşıyor gibisiniz. Hi bro. Hello. Odalar burada ama önce bir hostelin girişini vesaire göstereceğim size. Sonra odaları çekerim. Abi Malezya'da çok fazla fare var. Kuala Lumpur'dayım ben. Çok fazla fare var. Fareler var ya her yerdeler. Özellikle biraz getto taraflarda kalıyorsanız fareler her yerdeler abi. Kaldığım hostel böyle bir cadde üzerinde, hemen yanımızda Hint restoranı var. Burada Best of Capsule Hostel. Yani bizim hostelimiz Best of Capsule diye geçiyor. Kapısını açtık, girdik içeriye. Öncelikle böyle çok da temiz görünmeyen bir atmosferle karşılıyor sizi. Sonrasında böyle renkli duvarları, güzel karikatürler falanlar filanlar. Ardından resepsiyon. Resepsiyon kısmında kartınızı okutuyorsunuz. Pull diyor, çekiyorsunuz, kapınızı açıyorsunuz ve burada hi.
Burada bir oturma alanı var. Bu oturma alanında çalışmanız varsa çalışmanızı yapabilirsiniz. Oturabilirsiniz vesaire. Prizleri çok enteresan. Size prizleri de bir göstereyim. Şöyle prizler var arkadaşlar. Şu ikisini te- telefonunuzun normal fişini sokuyorsunuz. Yukarıya da bir metal sokmanız gerekiyor. Olay nedir tam olarak ben de bilmiyorum. Üçüncüye metal sokmadan e, telefonumuz şarj olmuyor. Böyle bir atmosferi var. Ortak alan. Ortak alandan sonra ve resepsiyondan sonra kapıyı açmak için resepsiyondan sonra geçelim odalara. Heyecanlı mıyız gençler? Odalar hakikaten çok enteresan. Uzay mekiği gibi tasarlamışlar ama bildiğiniz kafes aslında. Ayakkabıları burada da çıkarabilirsiniz. Çıkarmayanlar da var. Odalardan önce hemen tuvalet kısmını gösterelim. Selam gençler. Malezya'da bir Türk hippie. Arkadaşlar tuvalet burada. Duş da burada. <laughs> Bu kadar. Dişlerinizi fırçalamanız için vesaire bir alan, lavabo. Tuvalet ve duş. Kapıyı kapatıyorsun, tuvalette duşunu alıyorsun. Hello.
How are you?
I'm fine. Evet abi, odalara geldik. Klima cayır cayır çalışıyor. Kartımızı okuttuk. Kapımızı açtık. <laughs> Abi yataklar böyle. Yataklar böyle. Peki benim yatağım nerede? Benim yatağım şurası abi. Ben bir doksan ikiyim, yanlış olmasın. Ya bu nasıl bir konsept? Tam olarak anlamadım ama <laughs> normal değil yani. Hakikaten normal değil. Karma bir yatak. Hane burası. Kadın erkek karışık. Evet, gelin bir de benim odama bakalım. <laughs> Önce bir ışığı yakmam gerekiyor.
<laughs> Abi içerisini gösteriyorum size. Böyle bir alan abi. Ben çantamı falan her şeyimi içeriye alıyorum. Büyük çantamı da küçük çantamı da her şeyimi içeriye alıyorum. Şurada ışıklar var. Kapatabiliyorsun, açabiliyorsun, azaltabiliyorsun, artırabiliyorsun. Şurada mavi ışık var. Onu da artırabiliyorsun, edebiliyorsun vesaire. Uyku modu dediği e, modlar var. Burada yine prizimiz var. Karşıda böyle bir cam ayna. Bunlar uzay kapsülleri diye geçiyor. Kapsül e, hostelin ismi buradan geliyor. Ya işte uzay kapsülü olarak tasarlanmış. Burada işte yine kilitli bir e, gözünüz var. Ne yapabilirsiniz? İşte cüzdanınızı müzdanınızı buraya koyup çıkabilirsiniz. Kartınızı şuraya taktığınızda sistem çalışıyor. Uyku modu falan var. U S B çıkışları var. E, kulaklık çıkışları var. Şurada bir alan var. Bu ne ben de bilmiyorum. Ana çalışma masası çıktı içinden. Abi böyle bir oda ya. Yani böyle bir yatak, daha doğrusu oda demeyeyim. Kapını şöyle çekiyorsun, açılıyor. Ve çıkışın burası abi, yerdesin. Yerden çıkıyorsun böyle. Ya böyle havlasan içeriye yemek atacaklar. Huh, huh yapsan içeriye mama, mama atacaklar. Ne diyorsunuz? Otel hakkında ne düşünüyorsunuz? Hostel hakkında. Çıkalım, ben daralmaya başladım çünkü gündüz vakti girince buraya daralıyorum ben. Çıkalım lütfen. Let's go baby. Allah'ım daraldım, yemin ederim daraldım. Oy. Huşik. Oy. Vallahi daraldım. Gidelim ne olur. Ne olur gidelim. Ananı satayım. Gidelim. Ay. Kalkamıyorum buradan ya. Gerçekten kalkamıyorum buradan. <laughs> Kalktım. Kartı çıkarınca içeride elektrik elektrik gidiyor. Hadi bakayım. Gelirim yine. Kapsül hostel. <laughs> Çok iyi ya. <laughs> Hakikaten çok iyi. Ben yıllardır karavanda yatıyorum. Yıllardır benim tavanım alçak. Ee, bana çok zor gelmiyor. Ama gündüz girdiğimde bana bile böyle bir daraltıcı gelebiliyor. Allah'tan ışıklandırmaları falan çok iyi de o biraz ferahlık katıyor içeriye.
Ama dediğim gibi ben karavanda yaşıyorum abi yıllardır. Bana bile böyle klostrofobik geliyor yani. Gördüğünüz gibi <laughs> hakikaten enteresan bir hostelde arkadaşlar. Ee, ben uzun bir adamım ve orada yatmak benim için gerçekten zordu. Neyse ki üçüncü gecenin sonunda dördüncü gün kendime böyle güzel bir yere attım. Gelin şimdi de günlük yedi yüz elli T L olan otele bakalım nasılmış, nasıl değilmiş. Öncelikle kaldığım otel her yerde, Malezya'nın her yerinde olduğu gibi böyle binalarla çevrili. Buralarda bir ortak alanlar var. Sabah kalkıp kahveni içebileceğin, çamaşırlarını yıkayabileceğin, kahvaltını yapabileceğin bir atmosfer var. Resepsiyonu vesairesi her şeyi burada. Ortada çok güzel bir botanik bahçesi var. Size botanik bahçeyi de göstereyim. Şık, düzgün, yatağı, çarşafı tertemiz. Şuraya baksanıza abi. Böyle bir otel. Buralarda balıklar geziyordu bir ara. Neredeler bilmiyorum. Şurada küçük balıkları görebilirsiniz herhalde. Gym'i var, spor salonu var. Ee, spor salonunda istediğiniz gibi girip takılabiliyorsunuz. Ben tabii ki girmedim. İçerisinde bir market var. Sonrasında böyle güzel bir botanik bahçesi var. Buraya bayılıyorum hakikaten ya. Malezya'da binaların sonu yok. Yani bina gökyüzüne çıktıkça çıkıyor, çıktıkça çıkıyor. Hatta birkaç defa şuna denk geldim. Binanın bir kısmı bulutların altında, bir kısmı bulutların üstünde. Hava kapalıyken. Yani enteresan bir yer hakikaten. Burada yine yemek yiyebileceğimiz alanlar var ve gerçekten yemekleri müthiş. Şimdi sizi çok güzel bir yere götüreceğim. Ara katlar yok, direkt havuza çıkan bir asansör. Kafayı yemişler. otuz yedinci katta kocaman bir havuz var ve Infinity Pool diyorlar. Yani sonsuzluk havuzu diyorlar. Kafayı yemişler abi. Hakikaten kafayı yemişler. Asansör aşırı hızlı çıkıyor. Bak on yedi, yirmi, yirmi üç, yirmi altı, üçer üçer, üçer üçer atlıyor. Ya bir saniye sürmüyor. Bir, bir katı çıkması bir saniye bile sürmüyor. Ve otuz yedinci kata geldik bile efendim. Açıl susam açıl.
Ve girer girmez Infinity Pool. Sonsuzluk havuzu. Hello. Girerken buraya böyle isminizi, soy isminizi yazıyorsunuz. Infinity Pool'umuza giriş. Bu nedir abi? Bu nedir baba? Bu nedir? otuz yedinci katta bu nasıl bir şov? otuz yedinci kattayız şu an gençler. Muhakkak Türkiye'de de böyle yerler, böyle havuzlar falanlar filanlar vardır ama ben oralarda çok vakit geçirmediğim için e, bana enteresan geliyor. Şu an otuz yedinci katta devasa bir havuz görmek bana enteresan geliyor. Karşı tarafta yine gördüğünüz gibi devasa binalar her yerde. Şu ikili kule görünüyor mu tam bilmiyorum. Buraya telefonla çeker e, gösteririm. İkili kule e, Petronas diye geçiyor. Buranın en meşhur kulelerinden biri. Şu görmüş olduğunuz büyük e, bina da dünyanın en büyük ikinci binası. Birincisi Burj Khalifa, ikincisi bu görmüş olduğunuz bina. Malezya, Kuala Lumpur'da e, en çok rastlayacağınız şey devasa binalar. Onun dışında görebileceğiniz çok fazla ne var? Açıkçası ben çok bir şey görmedim. İşte bir geçen bölüm sizi gezdirdiğim yer vardı hatırlıyorsanız. E, Batu Caves diye. Onun dışında e, çok fazla böyle doğayla iç içe bir yer görmedim. Burası doğayla iç içe kalmak isteyen insanların da zaten geldiği bir yer değil. Böyle metropolün de metropolü, kozmopolitin de kozmopoliti bir alan. Şimdi ne yapalım, biraz havuza girelim mi? Ya da havuza girmekten vazgeçtim. Aslında altında mayon vardı ama havuza girmekten vazgeçtim. Çünkü biraz kalabalık insanlar var ve havuz bana çok hijyenik gelmiyor. Ee, belki fotoğraf çekmek için ona da gerek yok. Hadi gidelim ya. Ama arkadaşlar atmosfer hakikaten efsane. Akşamleyin de burası çok güzel oluyor. Atmosfer hakikaten çok güzel. Şimdi geçelim bakalım başka otelimizde neler var imiş. Giderken şöyle tekrar göstereyim size. Burası e, kulelerden oluşuyor. Kaldığım otel de öyle. Burası kulelerden oluşuyor. dört beş tane kule var. Burası C kulesi. Havuza girmek için gelip buradaki C kulesine tırmanıp işte otuz yedinci kata gelip burada giriyorsun havuzuna. Benim kaldığım kulede havuz yok ama buraya zaten dışarıdan kimse giremiyor. E, sadece bu üç kuledeki insanların, yani konaklayan müşterilerin gelip girebildiği bir havuz. Ama genel olarak ben havuz sevmediğim için, havuzu hijyenik bulmadığım için, hele ki havuza birileri varsa hiç girmediğim için ee, şimdilik havuzu es geçiyorum. Let's go. Hadi lan. Geldi.
Evet. Dördüncü kat ortak lobi. Dördüncü kata iniyoruz şimdi. Böyle bir atmosfer gençler. Nasıl, beğendiniz mi? Videoyu burada durdurup arkadaşlar önce bir videoyu beğenin. Tamam mı? Sonra yorumunuzu yapın. Olumlu eleştiriye her zaman açığım ama olumsuz eleştiriye acayip küfür ediyorum. <laughs> Videoyu beğenip sonrasında geri kalan kısmını izlemeye devam edebilirsiniz efendim. Bak kulağım tıkandı, yemin ediyorum. Düşüyoruz mu lan amına koyayım? Hızlı in de bu kadar da değil, kulağım tıkandı. Binalara baksana bir kere, burası işte dolu, öyle düşünün. Aynadan nasıl paçavra göründüğüme bakabilirsiniz böyle. Her zamanki paçavralığım üstünde. Şimdi asansörümüze binelim. Önce bir sizi çatıya çıkarayım, terasa çıkarayım, ortak alana. Ee, aslında bu otelde şey var. Ee, benim kaldığım hostelde, yani burada ortak odalar da var. Ee, ortak odalar daha uygun oluyor. Böyle üç yüz liraya falan geliyor günlük. Ama ben bir süredir ortak alanlarda yaşadığım için artık bir ayrı bir oda istedim. Yani bir kafam rahat uyumak istedim. Çünkü en son kaldığım kapsülde gerçekten kafam şişti. Gece ses durmuyor. Ee, nereli? Morokkolu, Faslı birkaç grup vardı. Abi çok konuşuyorlar, hep konuşuyorlar. Sabahın sabahlara kadar konuşuyorlar. Bir türlü uyuyamamıştım yani. O yüzden buraya geldiğimde bir or- ortak alan yerine normal bir otel tutmak istedim efendim. Geçelim buradaki ortak alanımıza. Hello. Burası da e, ortak alanımız gençler. Resepsiyonumuz o arkadaşlardı.
Говорят об этом, но в очень таком ограниченном количестве, я не могу сказать максимум.
Bu buranın manzarası da efsane.
Да, но до этого Хамас притеснял все население очень долгое время.
Bak kim varmış burada. Evet. Burada partiler de düzenleniyor. Geçen akşam elli kişiye yakın insan burada oturuyorduk. Buradan da manzara bu şekilde efendim. Şöyle göstereyim. Çok yüksek binalar ya. Böyle bir terası var arkadaşlar. Gökyüzü de böyle bulutluyken var ya, harika görünüyor hakikaten.
Malezya'da benim artık son günlerim. Malezya'dan çıkacağım. Ee, Singapur'a gitme niyetim var ama ben Tayland'ı özledim. Yani Asya'da e, çok araştırdım hakikaten. Gezen insanları izledim vesaire vesaire. Yok ya, Tayland güzel. Belki Tayland'a tekrar dönebilirim. E, çünkü buralarda görebileceğim çok fazla bir şey yok. Tayland daha rahat, daha relax, daha ucuz. Singapur çok pahalı. Kamboçya pahalı, dolarla e, işlem yapıyorlar. Pahalı. Bla bla. Yani Tayland güzeldi ya. Tayland'da güzel bir böyle sahil kasabasına atarsam kendimi orada bir süre yaşarım gibime geliyor. Geçen akşam işte burada parti verilmişti. Otel ücretsiz şişe şişe alkol verdi. Böyle belki beş şişe falan vodka var, verdi, aromalı vodka. Ve insanlar içti, dans etti falan fıstık.
Поэтому
Şimdi geçelim bana ayrılan odaya efendim. Burası da bizim teras kattı. Ben on birinci katta kalıyorum. Güzel, yani manzaram da güzel. Ee, bir şikayetim yok, gayet temiz, hijyenik, duşum güzel, tuvaletim güzel, her şeyim güzel. Burada kaldığım üç güne değdi yani, hakikaten güzel bir dinlenmiş oldum. Zaten bir gün hiç uyanmadım, hep uyudum. Çünkü yorulmuştum, dört beş gündür, belki bir haftadır uyku uyuyamıyordum. Malezya'ya geldiğimden beri uyku uyuyamıyordum. Ee, şimdi geçtiğimiz günlerde bir günümü full yatarak, dinlenerek geçirdim. Hanginiz açıldı lan? Görüntüm neden böyle? Çünkü GoPro ile çekiyorum. Neden Fujifilm X T dört ile çekmiyorum? Çünkü Fujifilm X T dördümü sattım. Millet buralara gelip kamera mamera satın alır. Ben geldim sattım. Niye sattım? Çünkü para suyunu çekiyor. <laughs> O yüzden satmak zorunda kaldım kameramı. Çok seviyordum kameramı ama satmak zorunda kaldım. Bir de benim için çok ağırdı. Yani ön çantamda, şu çantada taşıyordum. Bunu önüme takıyorum. Ağır geliyordu lensiyle birlikte. Sattım arkadaşlar burada. Şimdi D J I Pocket üç alacağım, combo paket. Yarı fiyatına. Hem paranın yarısı cebimde kalmış olacak hem de, e, çok daha böyle hızlı videolar, istediğim anda tak diye kayda girebileceğim videolar çekeceğim efendim. Şu anda da GoPro Hero on'la çekim yapıyorum ama memnun değilim. Yani GoPro'nun hiçbirinden memnun değilim. Yıllardır memnun değilim. Neden memnun değilim? Çünkü bir açılıyor, bir kapanıyor, bir donuyor, bir dış kafesini takıyorsun donuyor falan fıstık, orijinal olmasına rağmen. Bu yıllardır böyle. Burada şifreli kapımız var. Şifreli kapımızdan girdik. Hello. Burası da bir ortak alan. Hemen size duşu, tuvaleti göstereyim.
Duşumuz, tuvaletimiz insan gibi be. Daha sabah duş aldım. İnsan gibi duş aldım be. Odamıza. Odamızda bu şekilde arkadaşlar. Tek başına kaldığın küçük bir oda. Eşyalarımız böyle yerdeyiz de. Burada şarj istasyonları bir şeyler. Klimamız mevcut. Ayakkabılarımızı hemen çıkarıyoruz şöyle. Manzaramıza bakalım. Nasılmış manzaramız? Ama cam tam açılmıyor. Manzaramız da bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel, gayet memnunum. Şuradan e, tren geçiyor yarım saatte bir. E, biraz ses yapıyor ama çok romantik görünüyor. O yüzden şikayetçi değilim. Evet gençler, bu otelimiz de bu şekildeydi. E, benim hoşuma gitti açıkçası. En azından böyle özel alanımın olması, yatağımın çift kişilik olması, rahat olması vesaire benim için önemliydi. Güzel bir üç dört gün geçirdim. Videoyu artık bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Ertan Çalışkan. Yaklaşık on yıldır geziyorum ve on yıldır gezip gördüğüm yerleri de sizlere aktarmaya çalışıyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ciao ciao.